Herkese merhabalar. Bugün baklava yapacağım. Yine baklava siparişimiz var arkadaşlar. Şimdi malzemelerimi buraya hazırladım. Hemen hamurumuzu yoğurma aşamasına geçelim. Yoğurma kabıma bir yemek kaşığı oda sıcaklığında yumuşamış tereyağını aldım. Yarım çay bardağı sıvı yağımız var. Bir yemek kaşığı yoğurdumuz. Şöyle bir çay bardağı e, suyumuz var. Bir yemek kaşığı limon suyumuz var. Bir yemek kaşığı sirke. Bir paket kabartma tozumuz var. Şimdi kabartma tozuyla sirkeyi, limonu karıştırıp kabartma tozu aktifleşsin. İki tane yumurta. Bir tepsiliktir arkadaşlar. Bu ölçü bir tepsilik. Şöyle yarım çay bardağı süt. Şimdi malzemelerimizi iyicene bir karıştıralım. Şöyle yarım çay kaşığı tuz. beş su bardağı unumu buraya hazırladım. beş buçuk su bardağı unumu hazırladım. Unumu kontrollü bir şekilde yavaş yavaş ekleyip hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Hamuru tezgaha alıp tezgahta yoğurmaya devam ediyorum. Şu yarım su bardağı da unumu da ekliyorum. Hamurumuzu yoğurdum, toparladım. Şöyle ele yapışmayan sakız kıvamında güzel bir hamurumuz oldu. on iki eşit parçaya bölüyorum. Şöyle avuçlarımızın içiyle döndürüp güzel pürüzsüz bir beze yapalım. Bezelerimizi yaptık, hazırladık. Buraya da nişastayı eledim. Ee, açmak için kullandığım nişasta mısır nişastası. Mısır nişasta kullanıyorum. Şimdi ezmiş olduğum bezelerimi tekrardan bu şekilde elimle bastırarak biraz daha büyütüyorum.
Ve kenara alıyorum. Büyük bir tabak büyüklüğünde açacağım hepsini. Şimdi burada açmış olduğum bezelerimi buraya laylonu hazırladım, serdim. Hepsini laylonun üzerine alıp üzerine tekrardan laylonu örteceğim ve bir saat bu şekilde dinlendireceğim. Kalan bezeleri de üzerine alacağım. Bezeleri bir saat dinlendirdim. Şu burada üç tane bezeyi aldım açmak için.
Evet arkadaşlar. Şimdi burada
üç taneyi üst üste açacağım.
bir tane üçten yarımını yapıyoruz.
üç tane bezeyi birden açacağım.
Şöyle böyle.
Evet, inceliği bu şekilde. Tepsimizi de aldık.
Yok. Seni çekmedi. He. Şimdi altı tane bezeyi altına serdim. Ortasına bolcana fındık döküyorum. İç harcından koyuyorum.
Ah. Çok sıcak. Niye kadar bunu?
Bunun üst katına fındık dökmeyeceğim.
Ha.
Boş yufka saracağım üst kat.
Dört tane. Aşağıda.
Şimdi Evet. Ondan sonra da bir sonra sana açarız. Senin de kapı olacak öyle. Ha? Ne?
Ha, öyle yapmışlar.
Böyle yapıyorum zaten.
Ha.
Bir, iki, bak bir yufkadan bir, iki, böyle üç. Üç kat oluyor. Üç, dört, beş kat oluyor.
Yeter.
Ha. İki. İki, üç, bu üç. Bir, iki, üç, bu üçüncü kat. Bu üçüncü kat, bu dördüncü kat. Ha.
Evet, onlar bu bir şey olmaz öyle. Düz ortadan sonra.
Tabii. Aha. Şimdi altı tane bezeyi altına serdim. Ortasına bolcana fındık iç harcından koydum. Üç tane bezeyi açmıştım şimdi. Üç tane bezeyi de üstte seriyorum. Şimdi arkadaşlar en üst yufkaların arasına çok hafif olacak şekilde yağ döküyorum. Her üç dört kat arasına. Bunu baklava için hazırlamış olduğum yağın köpüğünü aldım. Köpüğünü de bu şekilde değerlendiriyorum.
Şimdi yüzümüzü aldık, diğer yukarıda ortasına döşeyeceğim. Şimdi hepsini tamamladık. Üzerine yüzünü aldık. Baklavayı bitiriyoruz. Kenarlardaki fazlalıklarını da içe doğru tepiyorum.
Var.
Şimdi baklavamızı bitirdik. Kesme işlemini de bitirdik. Kestik. Üzerine burada hazırlamış olduğum tereyağı sıvı yağ karışımından üzerine dökeceğim. Her yerine gelecek şekilde yağını döküyoruz. Kestiğim yerlerden bıçağı tekrardan gezdiriyorum. Baklavamız pişti, çıkardım şimdi fırından. Baklavamız sıcak, şerbet soğuk olacak şekilde hemen şerbetimizi baklavaya verelim.
Şimdi baklavaya şerbeti verdik. Şerbetini çekmesi için soğumaya bırakıyoruz. Soğuduktan sonra arkadaşlar doku testini yapamıyorum. Şimdi baklavamıza şerbetini verdik. Sipariş olduğu için doku testini yapamayacağım. Evet, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup yorum beğeni yaparsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.